Ve aranın ardından gün ortası devam ediyor. Ben Öykü Cengiz. Tekrar hoş geldiniz değerli izleyiciler. Şimdi kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm süreçlerini konuşacağız. Bu projelerin sürdürülebilirlik açısından, kentsel dönüşüm projelerinin sürdürülebilirlik açısından önemini konuşacağız. Pek çok konuya değineceğiz. Yayınımıza kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen eşlik edecek. Nihat Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim Öykü Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Biz de teşekkür ederiz, sağ olun. E, kentsel dönüşüm projeleri şehirlerin gelişimi için tabii e, önemli bir rol oynuyor. Ancak bazı durumlarda kentsel dönüşüm sürecinde yaşayan insanlar mağdur olabiliyor. Şimdi bu konuda kişilerin haklarını korumak için alınan önlemler nelerdir? Dilerseniz önce bu konuyla başlayalım.
Hay hay. Şimdi tabii e, Öykü Hanım, kentsel dönüşümün önemini artık seksen beş milyon vatandaşımız çok iyi biliyor. Hele ki altı Şubat'ta yaşadığımız o doğal afetten sonra. Süreçte esasında Öykü Hanım, vatandaşın mağdur olmasını e, sebep kılan etkenlerin başında vatandaşımız kentsel dönüşüm yasasının uygulama esas ve kriterlerini, kendilerine sağlanan imkanları yeterince bilmemelerinden kaynaklı. Bugüne kadar hep kentsel dönüşüm denilince herhangi bir müteahhit gelecek, mevcut vatandaşın binalarını kamuoyu tabiriyle kat karşılığı sistemde yenilecek gibi bir beklenti içinde. Tabii özellikle İstanbul'da beklediğimiz bir deprem var ki yıllardır hep ifade ediyor idik. bir buçuk milyon konutun acilen yenilenmesi gerektiği. Bize gelen birçok vatandaş problemlerinin başında usul ve esaslara uygun olarak yapılmayan sözleşmeler, bilgisizce yapılan anlaşmalar neticesinde vatandaşlarımız mağdur. Ve kendi aralarında anlaşamamalarından kaynaklı da birçok problem var. Ama en önemli problemlerden biri de Öykü Hanım, vatandaşımız ekonomik nedenlerle maalesef kendi binalarını yenilemekte zorluk çekiyorlar. iki bin on iki yılından bugüne kadar Türkiye'nin birçok yerinde kentsel dönüşüm uygulamaları yapıldı. Çok iyi niyetle hazırladığımız bu yasa bugün günümüz koşullarına göre aksayan yönleri de var, yok diyemeyiz. Bu nedenle yasanın da günümüz koşullarına göre mutlaka yenilenmesi lazım. Ama vatandaşı mağduriyetinde en ön sıralarda gelen ekonomik nedenlerden dolayı bu sürecin sıkıntısız ve sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesi için öncelikle paydaşların doğru bilgilendirmeleri çok önemli. Paydaşlar dediğimiz yerel idareler, siyasi partiler, muhtarlar ve mülkiyet sahibi olan vatandaşlarımızla birlikte yerel idarelerin ciddi anlamda bilgi sahibi olması lazım. Ve Türkiye genelinde en kısa sürede bu işin hallolabilmesi için ki yaklaşık altı buçuk milyon konutun Türkiye'de yenilenmesi gerekiyor. Bu işin toptan finans ve ekonomisinin çözülmesi lazım. İstanbul'da bu işi hızlandırmak için geçen aylarda Yarısı Bizden kampanyası ile bir kampanya başlatıldı malumunuz. Ve çok kısa sürede, bir aylık bir süreçte de bir milyondan fazla vatandaşlarımız müracaat etti. Sayın Bakan da açıkladılar dün, beş yıl içinde bir buçuk milyon konutun değişimi veya güvenli hale getirilmesi öngörülüyor. Ancak unutmamamız gereken bir şey var Öykü Hanım. Depremle kimse şu tarihte deprem olacak diye bir sözleşme mukavele yapmadı. Bu nedenle zamanın çok önemli ve değerli olması nedeniyle sürecin paydaşları olan yerel idarelerin de mutlaka alan bazlı dönüşüm modellemelerini hayata geçirerek hem vatandaşın mağduriyetini giderebilecek, hem o ilin, o ilçenin çarpık kentleşmesini ortadan kaldırabilecek, güvenli, sağlıklı, bu toplumun değerleriyle barışık ancak mahalle ve çevrelere ulaşılabilir.
Peki.
Artan inşaat maliyetleri de süreci tabii etkiliyor.
Hı hı.
Bu nedenle özel sektör de dahil olmak üzere alan bazlı dönüşüm modellemeleri hayata geçirilmesi mecburidir. Bu nedenle yeniden bir iş ve finans sistemine ihtiyaç vardır Türkiye'de. Merkezi hükümetten bir beklenti içinde olmadan kendi yatırımı, kendi değeri içinden çıkarabilecek, feasible, marka değeri yüksek ama bizlerin de değerleriyle barışık mutlaka dönüşüm modellemesine geçmemiz gerekiyor.
Peki kentsel dönüşüm projelerinin e, sürdürülebilirlik açısından önemi nedir? Tabii bu projelerde çevresel faktörler ve enerji verimliliği gibi konular nasıl göz önünde bulunduruluyor?
Şimdi Öykü Hanım, esasında kentsel dönüşüm Türkiye'de terörden sonra en önemli konudur. Neden? Türkiye coğrafyasının yüzde altmış altısını, Türkiye nüfusunun da yüzde yetmiş birini ilgilendiren bir dönüşümden bahsediyoruz. Yani altmış milyona yakın vatandaşımızı ilgilendiriyor. Önemli bir mesele. Bunun için terörde kaybettiğimiz canların kat ve katını çok kısa bir sürede, saniyeler, dakikalar içinde kaybedebiliyoruz.
Bir önemli husus var ki binlerce yıldır bu toplumun bir arada yaşayabilmesinin ana nedenlerinden biri etik değerlerine ve maneviyatına ve kültürüne sahip çıkmasıdır. Bu nedenle biz kentsel dönüşümün toplumun yeniden özdeğerleriyle barışık bir modellemeyle hayata geçirilmesi çok önemli. Çevrede önemli, altyapıda önemli, enerjide önemli, çöpte önemli, tarihte önemli, kültürde önemli, beşeri ilişki, mahalle kültürüne varıncaya kadar. Yani bu toplumun yeniden yaşam alanları dizayn edilirken biraz önce bahsettiğim kriterlerin mutlaka baz alması lazım. Sadece dört duvardan ibaret bir binanın yıkılıp yerine yeni bir binanın yapılması demek değildir kentsel dönüşüm. Bu nedenle komşusundan kahve alıp şeker veren bir kültürden geldiğimize göre, ayrıca komşusu açken tok yatmayacak bir maneviyat inancından geldiğimize göre bizim bu kültüre yakın, bu mimariye yakın yaşam alanlarımızı dönüştürürken kentsel dönüşümün önemi onun için önemli. Bir önemli husus, bizim vatandaşımız Öykü Hanım doğduğu, büyüdüğü bir yerden pek ayrılmak istemez. Orada bir yaşanmışlık vardır. Orada bir kültür vardır. Bu nedenle yerinde kentsel dönüşümün yapılması önemlidir. Tabii ki rezerv alanlarda konutların yapılması kentsel dönüşümün önünü açacak önemli unsurlardan biri ama bizim vatandaşımızın da böyle bir alışkanlığı, böyle bir kültürü var. Bu nedenle mülkiyet hakkına sahip olan bir dönüşüm modellemesiyle diyoruz. Finansı yatırım maliyeti kendi içinden çıkacak ve oradaki vatandaşımıza da ekonomik bir külfet getirilmeden bu işin hallolması lazım.
Peki şimdi kentsel dönüşüm sürecinde tarihi ve kültürel mirası koruma konusu önemli bir tartışma noktası olabilir, değil mi? Hangi önlemler alınmalı ve nasıl denge sağlanmalıdır? Böylece modernizasyon ihtiyacı ile birlikte tarihi ve kültürel değerler korunabilir.
Şimdi tabii özellikle tarihi binalarımız kentsel dönüşüm çalışmaları yapılırken de aslına uygun bir şekilde renovasyonların yapılması çok önemli. Hatırlayınız, İstanbul'da Suriçi bölgesinde muhteşem bir eserlerimiz var.
Bazen bunlar kaderlerine terk edilmiş durumda ve aynı zamanda çevre güvenliği zafiyetleri de var. Yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarıyla da bu tarihi değerlerimize, tarihi eserlerimize sahip çıkarak yenilerken de planlarken de bu kriter ve esasların ele alınması lazım. O muhteşem konaklarıyla, cumbalarıyla, taş binalarıyla ayakta durmaya çalışan o bize emanet edilen değerlerimizi ancak alan bazlı kentsel dönüşüm modellemeleriyle onların öne çıkabilmesini sağlamak ve aslına uygun bir şekilde de yenilemek mecburiyetindeyiz. Bizler tarihimize, kültürümüze sahip çıktığımız takdirde bir ve beraber yaşamak durumundayız. Bu nedenle hep tarihi değerlerden bahsediyoruz. Kültürel mirastan bahsediyoruz. Bu nedenle bu binalarımızın hayatta kalması, bize emanet edileni bizden sonrakilere emanet etmemiz e, açısından da bir o kadar önemlidir Öykü Hanım.
Tabii muhakkak. Şimdi bir de e, tabii kentsel dönüşüm projelerinin ekonomik etkilerini konuşalım. E, ekonomik etkileri nelerdir? Kentsel dönüşüm projelerinin bu projeler yerel ekonomiye nasıl katkıda bulunabilir ve tabii gelir eşitsizliği gibi sosyal etkileri nasıl yönetebilir?
Bakın, altı Şubat depreminde on ilimizi, sonradan bir ilimiz daha e, eklendi malumunuz. Milyonlarca vatandaşımız mağdur oldu.
Hı hı.
elli bin aşkın vatandaşımızı kaybettik. Hazırlıksız yaşa, e, yakalandığımız o depremin bize şu an yeniden yapılmasının ekonomik e, değeri yüz yüz beş milyar dolar. Halbuki bu çalışmaları bu doğal afet olmadan da yapabiliriz. Türkiye'de kentsel dönüşümün toplamda maliyeti birinci çemberindeki etkisi üç yüz milyar dolar seviyelerinde. Şimdi böyle bir bütçeyi bir bakanlığın genel müdürlüğün bütçesiyle çözmek de mümkün değil. Bu işin o nedenle ayrı bir bankacılık ihdas edilerek yeni bir finans sistemi kayıt dışını da kayıt içine alarak bölgesel ekonominin canlanması anlamında önemlidir. Yani örneğin son geçen ay Sayın Bakanımızın verdiği destekle altı Şubat'ta etkilenen bölgelerde yıkılan binaların bir an evvel yenisinin yapılması için sıfır faizli hibe destekleri verildi.
Buna benzer desteklerin de Türkiye çapında mutlaka yapılması lazım. Kendi yerel müteahhitlerle, yerel üreticiler de bu sisteme dahil edildiği takdirde lokomotifin dişleri gibi, makinenin dişleri gibi çarklar dönmeye başlayacak. Kayıt dışı da kayıt içi ekonomi içine alınmış olmak vasıtasıyla hem istihdam anlamında hem de üreticilerin kendi maliyetlerini karşılamaları anlamında önemli bir olumlu etki sağlayacaktır. Bu nedenle diyoruz, kendi inşaat maliyeti kendi içinden çıkarabilecek modellemeleri oradaki yerli üreticilerle, yerli paydaşlarla, yerli müteahhitlerle ve oranın belediyenin işbirliğiyle bunların mutlaka hayata geçirilmesi lazım. Benim o bölgede üretici olan e, sanayicim yapılacak inşaattaki e, o malzemeleri üretiminden satımına varıncaya kadar bir endişe duymadan bunu yapacak. Sürecin paydaşı olduğu takdirde de ürettiği malın karşılığının alacağının da bir garantisini görecek. Bu nedenle diyoruz Türkiye'de artık bir iş anlayışının ve finans sisteminin değişmesi lazım. Bunun örneklerini yapıyoruz. Türkiye'nin belirli bölgelerinde bir buçuk iki yıldır bu örnek çalışmaları yapıyoruz. Bunun Türkiye çapına yayılması bir o kadar çok önemli Öykü Hanım.
Evet. Tabii şimdi kentsel dönüşüm sürecinde toplum katılımı ve iletişim de çok önemli değil mi? Halkın projelerden etkilenen bölgelerde ne tür bir rolü olmalıdır ve tabii nasıl katılım sağlanabilir?
Bunu başarabilmenin en önemli e, ana maddesi şudur. Bilgiyi doğru yerden, doğru kaynağından doğru yere aktarmak önemlidir. Kentsel dönüşüm çalışmaları yapılırken mülkiyete saygı duymak durumundayız. Çünkü anayasal olarak verilmiş bir haktır bu. Benim bizim vatandaşımıza da kentsel dönüşümün ne olduğunu, nasıl uygulanacağını, hangi metotla yapılacağını, onların hak kaybı olmayacağını, onların anlayacağı şekilde anlatarak kentsel dönüşümü toplumun hepsinin katılımıyla sağlamak mümkün değil. Kentsel dönüşüm ben yaparım, ben ederim e, mantığıyla gidebileceğiniz bir şey değil. Gittiğiniz takdirde de Çin Seddi gibi karşınıza mülkiyet hakkı çıkar. Bu nedenle sürece mutlaka paydaşların da dahil edilmesi lazım. Bu ne demek? Kentsel dönüşüm Türkiye'de ulusal bir mesele olarak ele alınarak siyasi partilerin de mutlaka bu sürece dahil edilmesi lazım.
İlgili belediyelerin, ilgili belediyelerin meclis üyeleri hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun hiç önemli değil. Ulusal ve bölgesel bir meseleyi ele alarak yapılacak çalışmalara olumlu katkı sağlamaları çok önemli. Vatandaşa bilgi kirliliği yaratabilecek söylem ve eylemlerden mutlaka uzak durulmalı. Bizim vatandaşımız Öykü Hanım, eğer onların anlayabileceği şekilde süreci anlattığınız takdirde inanın sürece dahil olur. Yeter ki onları inandırın. Bu işi hakikaten bir rant odaklıdan ziyade şehrin can ve mal güvenliğini ön plana alan bir çalışma yapıldığını onlara anlatmak, inanın onların bu sürece dahil olmalarını sağlamaktır. Kendi haklarından bile bir bölümünden feragat edebilirler. Bu nedenle belediyelerin, meslek odalarının, muhtarların siyasi partilerle beraber mülkiyet sahiplerinin de hep beraber süreçte doğru bilgi sahibi olmaları lazım. Siyasi çekişmeler, bölgesel çekişmeler nedeniyle heba edilebilecek bir konu değildir bu. O yüzden diyoruz ki kentsel dönüşüm çalışmaları yapılırken mutlaka bölgedeki, ildeki, ilçedeki S T K'lardan tutun siyasi partilere varıncaya kadar, mülkiyet sahiplerine varıncaya kadar açık, net, sarih bir şekilde kentsel dönüşümün ne amaçla yapıldığı, nasıl yapılacağı, bütçenin bile nasıl karşılanacağının onlara anlatılması sürecin olumlu gitmesi açısından çok önemlidir Öykü Hanım.
Peki biraz da finansman tarafını konuşalım isterseniz. Kentsel dönüşüm sürecinde e, finansman nasıl sağlanıyor? Yani e, projelerin maliyeti ve kaynakların sürdürülebilirliği konusunda hangi önlemler alınabilir?
Şimdi tabii Türkiye'de Öykü Hanım müteahhitlik sistemi değişti. Artık eskisi gibi önüne gelen üç beş kuruş parası olan veya işte malzemesi olan inşaat yapamayacak. dokuz gruba ayrıldı. Bu müteahhit gruplar teknik yeterliliklerine ve kriterlerine göre ve aynı zamanda da iş bitirme e, durumlarına göre inşaatları yapabilecek. Vatandaşlarımızı da koruyan önemli değişiklikler var. Özellikle kentsel dönüşüm yapacak firmalara artık satışları bile belli bir disiplin altına alınmış durumda ve teminatları dahi ilgili belediyesi tarafından vatandaşı koruyan teminatlar da alınıyor.
Bu işin tabii ekonomisinin ve bütçesinin sağlanması çok önemli. Bu nedenle bir alan bazlı dönüşüm modellemesi yapılırken çok fazla emsal artırımı yapmadan da, yani bölgenin yoğunluğunu artırmadan da mevcut vatandaşlarımızın haklarından çok ufak bir feragat sağlanmak suretiyle oraya yapılacak inşaatın maliyetleri biraz önce saydığım paydaşların dahil edilmesi suretiyle kendi ekonomisi kendi içinden çıkabilme durumu vardır. Bunu yaparken de marka değeri yüksek, mimarisiyle, malzemesiyle bunlar çok önemli. Enerjisine varıncaya kadar. Bakın bugün küresel ısınmadan kaynaklı bir sürü doğal afetler yaşıyoruz. Enerjinin ne kadar önemli olduğunu, gıdanın ne kadar, çöpün ne kadar önemli olduğunu hep beraber toplum olarak yaşıyoruz. Yapılacak olan bu çalışmalarda da ufak verimlilikler, enerji verimlilikleri sağlanmak suretiyle de maliyetler düşebiliyor ve kendi maliyeti kendi içinden çıkarabilecek modellerle ilave yapılacak inşaatlarla bunlar e, finanse edilebilir, bütçeleri buralardan karşılanabilir Öykü Hanım.
Hı hı.
Sadece merkezi hükümetten bir beklenti içinde kalınarak çok kısa sürede yapabileceğimiz bir konu değildir bu.
Peki kentsel dönüşümde örnek alınabilecek başarılı projeler var mı? Yani bu projelerde hangi yaklaşımlar ve stratejiler izlenmiştir?
Evet, İstanbul'da olduğu gibi Türkiye'nin de çok değişik yerlerinde bakanlığımızın yürüttüğü kentsel dönüşüm çalışmaları var. Ee, hala da devam ediyor. Ama bunu vatandaşı mağdur etmeyen bir dönüşüm modellemesiyle yapılması çok önemlidir. Ve yeni yapılan kentsel dönüşüm çalışmalarında hep e, dikey mimariden ziyade yatay mimariyi baz alan, tabii imkan vermesi dahilinde e, ve bu toplumun etik değerleriyle barışık konsept projeler hayata geçirilebiliyor. İşte İstanbul'da e, Kağıthane'de olduğu gibi, Üsküdar'da olduğu gibi, Gazi Osman Paşa'da olduğu gibi başarılı çalışmalar var. Kadıköy bölgesinde de böyle çalışmalar var. Ancak bina yenilemeden ibaret değil. Daha biz alan bazlı dönüşüm modellemelerin hayata geçirilmesi lazım. Türkiye'nin değişik yerlerinde de var. Yani bugün Karadeniz'de, Ordu'da da var. Ee, Urfa bölgesinde de yürütülüyor. Antep bölgesinde de yürütülüyor. Tabii burada biraz önce saydığım o yasanın muhteviyatına uygun kriterler baz aldığı için doğru yönetilebiliyor ve doğru örnekleri var.
Peki, e, kentsel dönüşüm projeleri e, sırasında karşılaşılan zorlukları biraz da konuşalım. Aslında şöyle bir genel bir değerlendirme de olmuş olsun. Engeller neler, zorluklar neler? E, bu zorlukların üstesinden gelmek için tabii nasıl bir yol haritası izlenmeli?
Evet, kentsel dönüşümün yeterince hızlı olmamasının ana nedenlerinden biri bu işin ekonomisinin.
Hı hı.
Yani mülkiyet sahipleri tarafından ekonomisinin karşılanamaması. İkinci en önemli etkenlerden biri tabii mülkiyet sahiplerinin doğru bilgiye sahip olmadıkları için çoklu mülkiyetli yaşanan yerlerde anlaşamama durumları. Ve yerel idarelerin, belediyelerin bu sürece dahil olmamaları kentsel dönüşümün yavaş ilerlemesine sebebiyet verebiliyor. Bu nedenle hep aynı şeyi söylemiş gibi olacağım ama Türkiye'de kentsel dönüşümle ilgili ayrı bir bankacılık ve finans sisteminin mutlaka hayata geçirilmesi lazım. Mümkünse de bunu yıllardır söylüyoruz, bir genel müdürlükten ziyade kentsel dönüşümle ilgili ayrı bir bakanlığın da mutlaka Türkiye'de hayata geçirilmesi lazım. Vatandaşın ekonomik zorluklar ve endişeler nedeniyle kendi mülklerini yenileyememe durumlarını ortadan kaldırmamız lazım. Parsel bazlı yenilemeden ziyade çok önemsediğim için söylüyorum. Alan bazlı dönüşüm modellemeleri hayata geçirildiğinde vatandaşımızın üzerine yüklenen ekonomik e, zorluklar ve ekonomik baskılar ortadan kalkmış olacaktır.
Evet.
En önemli sorunlardan biri de yasanın bugünkü koşula göre yeniden yazılması lazım. Üçte iki çoğunluk kararının mutlaka yüzde elli artı bire indirilmesi çok önemli.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen katılımınız için.
Rica ederim Öykü Hanım. İyi günler dilerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Değerli izleyiciler, gün ortasını noktalıyoruz. Mutlu ve keyifli bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.